Hepinize selam arkadaşlar, Yoldaş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sponsorlu olmadığımız bir video ile karşınızdayız ama 682 dolarımız var.
Arkadaşlar sponsorludan direkt ilk başta sponsor olmuşlardı. O günden kalan para bugün harcamaya geldik.
O günden kalan şey de burada. Fazla durunca otomatik satıldı. Biz de dedik ki sponsor değil ama olsun. Yine de biz çekelim videoyu. Maksat video olsun arkadaşlar. Video çekemiyoruz valla.
Arkadaşlar zaten bayağıdır video gelmiyordu. Yani iyi oldu yani. Şimdi geri döndük.
Şimdi bir geri dönüş yaptık da. Şimdi siteler sponsorluk vermiyor. Bize güzel bir site bulun da sponsor olun. Yazalım hemen zaten, engelleyin çocuklar. Al işte. 80 falan bu tahminen.
Humble Knife geldi.
110 lira.
80 mi? 100 vardır.
Oha lan. Niye bu kadar iyi peki? Şimdi bu envanterde bir dursun. Yusuf abiye soralım. Ne istersin? İstediğin bak.
Kanka bence Ultra kanka.
Tüm dükkan senin. İstediğinden.
Bir tane Ultra aç. Yok pardon pardon.
Ultra diyorsun.
En alta insene bir şey gördüm.
Ha, özel kasalar arkadaşlar ama tanıtmayacağız çünkü sponsor değil işte.
Kanka şu 11.90'lıktan açsana 99'luktan.
Ben de bana jest yapıp şundan açtırırsın zannettim biraz.
11.90.
Duygusal an yaşa.
<chuckles>
Neyse. Kaç tane açayım?
İki tane aç kanka.
İki tane. Bir sana bir bana diyorsun ha. Bir tane bu geldi.
Aynen öyle.
Bir tane bu geldi. Evet, iki tane bizon geldi. Bizon görmedim ben. Görsem zaten hemen söyleyeyim.
Tamam.
Evet, katladık. Nasıl oldu bu?
Zıpladık mı?
17 aldık, 12 verdik. Peki neden bizondan katladık? Kaç tane açayım?
<chuckles>
Dur bakayım şöyle bir 4, şöyle 3 tane açalım. Şimdi kesin batacağız. Hani dedi ya bir kere güzel verdi. Evet, yine katladık. Şu Blue Sport bir gelsin. Eyşan seni, yürü git. Ha, bu sefer katlamadık.
Yani
Yok lan, az önce de katlamadık ki biz geçen iki tane.
geçen evet.
Evet arkadaşlar, engelleyin çocuklar. Ben cover açacağım.
Kanka bence bir covert kasar.
Cover iyidir. Kaç? 3 değil 4 tane cover açıyoruz.
Cover.
Yapıştır gelsin.
Kanka 4 tane açtın ya gelmez.
Evet, ağlama ağlama.
4.
AWP full. Revolver yok aynen. Aha, bu ne?
Bu keleşte duraydı iyiydi ya.
Güzel güzel geldi yine ama. Katladık mı?
Ne kadar verdik kaç aldık?
Ne katlaması hocam hocam.
Evet, 34.
Fade açalım, bir tane fade çıkaralım mı?
VIP açsana bir tane.
VIP ya dur dur, önce bir VIP, sen şimdi VIP dedim benim biraz.
Oo bu iyiymiş iyiymiş.
Ne gelir? Ne gelir?
Aç abi bir tane. Bir tane bıçak gelsin.
Ne gelir? Bunlardan bir şey gelecek. Bu gelecek kesin en kötüsü. Ah, AWP Elite Build.
Olabilir.
Yok arkadaşlar, yavaş yavaş batırıyor eşekler bizi.
Kötü değil.
Bir tane bıçaktan 400 dolar katlayalım. Değil mi Yusuf? İzle şimdi.
Aynen öyle.
Tiger Tooth gelmesin, götümü açacağım. God Knife.
Evet, alalım arkadaşlar.
Dursun dursun bu da. Daha çok para var oğlum. Bizde şey gibi para var. Ne gibi para var? Biraz da fakir arkadaşlar, hani geliyoruz ya böyle, ulan param yok ne açsak bir saniye.
Arkadaşlar bu arada bir dakika bir dakika.
Fakir arkadaşlarımıza tavsiye.
Arkadaşlar hayırlı Ramazanlarınız olsun.
Hayırlı Ramazanlar. Ben de sahur şu an gece 1:15 video çekiyoruz işte.
Yani sizin için video çekiyoruz.
Bak daha ne yapalım biz? Utanmasak şeyimizi de vereceğiz.
Elitten açsana, çok güzel gözüküyor.
Çok mu güzel gözüküyor? Hadi bakayım. Kaç tane açayım?
Allah'ın hakkı 3.
Birinden bu gelmezse adam değilim.
Ama 3 tane dedim.
Ya özür dilerim. Gerçi bu iyiymiş lan, yine gelmez kesin. Ben zaten adam değilim, sen boşuna şey yapma bana. Evet.
Evet.
Arkadaşlar siz de fakirseniz. Ulan şu kadar bedava kasa açtım. Bir param birikmiş. Ne yapsam ne yapsam. Bir tane milspec mi açayım, restricted biriktireyim derseniz şöyle hemen gösterelim örnekler. Bir tane restricted açarsanız katlıyor musunuz? Katlıyorsunuz arkadaşlar.
Yok lan, katlamıyor.
Katlıyorsunuz arkadaşlar.
Oo evet. Katlıyorsunuz arkadaşlar.
Bir de milspec açayım daha da fakirseniz, hani yok ben bekleyemem milspec açayım mal gibi derseniz böyle kötü gelir, izleyin.
Yani biz 40 dolarlık
Bakın güzel mi lan bu?
iyi geldi lan.
İyi geldi değil mi? Yok kötü. Bak şimdi işte. Az bir şey sabredin, biriktirin arkadaşlar. Bu şey mi var yani? Bir de derseniz ki ulan benim öyle bir sabrım var ki 5 dolar biriktirdim.
Aynen öyle.
Sakın bu kasadan açma, öyle bir şey yok. 5 doları biriktiren 135 dolar da biriktiriyor. Git bıçak kasası aç falan. Şurada dursa iyi olacak gibi. Ne istiyorsun Yusuf?
Hmm.
Ne istiyorsun bizden? Ne vereyim abi ya?
Kanka en aşağı insene. Ultra'dan 2 tane aç. Ultra'dan 2 tane.
Ultra'dan yalnız o burada.
Evet.
Bana aşağı iniyor arkadaşlar. Şu nerede? Nerede lan o? Nerede lan? Ha burada. Burada burada. Bir tanesi de envanterde arkadaşlar. Evet, iki tane Nova aldık başımızı gidiyoruz. Aslında o kadar da bok gibiymiş harbiden.
Devam kanka, bir iki tane daha aç.
O kadar da kötü diyecektim de.
Arkadaşlar bu gelse ne yaparız? 5-7 Nova.
Atarız, ne yapacağız?
Dur lan dur lan dur. Köpek. Hayır orada.
Ah be.
Bir dakika. Kamera kayıtlarına bakacağım. Ben orada durduğuna eminim. Kalıbımı basarım orada durduğuna. Çizgisi o tarafa doğruydu. Bunun ekran kaydını alacağım.
Bu arada 50 dolar geldi lan.
Siteye atacağım. Al lan şunu diyeceğim. Gel lan şimdi bak karambitimizi. O ne? Yok. Arkadaşlar şu Nova gelmezse olmuyor zaten. Bu da üstüne ne yapmışlar arkadaşlar, görüyor musunuz?
Bu ne oğlum?
Bu ne ya? Şimdi siz bir gidin. Biraz da aptal insanların ya da zeki insanların yaptığı kasalara bakalım. Ayın en iyileri.
Bu arada burası çok iyi ya.
Birazdan buradan batacağımız için fazla da konuşma. Şundan açalım. Bu gelsin. Gelsin mi?
Gel.
Sen gel de gelsin. Evet, çift Beretta geldi.
Geldi.
O katladık.
Bak.
Niye kat? Oğlum bu güzelmiş lan bu. Bu ne böyle? Gerçi. O harbiden güzelmiş.
Evet, bu kasadan bir beşli patlat.
Arkadaşlar bu kasadan açın, tamam mı? Ama batarsanız var ya çok kötü batarsınız. Bizi dinlemeyin. Hadi bir de katlarsanız.
Evet arkadaşlar, biz katladık arkadaşlar.
Yine katladınız arkadaşlar. Ben bir şey, bir dakika. Şu neredeydi bizim benim? Biz seninle şunu hangi kasadan çıkartmıştık? AK Bloodsport'u. Nerede o? Nerede o kasa? Nerede? Bir daha çıkartacağım onu. Neydi? Hangisiydi lan o?
Bakalım.
Bu muydu? İmkansız bunun olması, bu kadar kötü kasamız değildi.
Yok.
Yok bu da değildi.
%150 farm. Farm farm. Farm kasası.
%150 farm mıydı? Bu muydu?
Evet.
O zamanlar tabi 60 dolardı arkadaşlar.
Aynen.
Zam gelmiş. Şöyle bir hoppa. Bir arada bize buz mi ne geldi de o fazla para etmiyor. Arkadaşlar böyle alır başınızı gidersiniz. Şaka şaka. Ne katlıyorsanız ne zarar değil mi? Yok zararmış. Yapmayın. Yatırım tavsiyesi değildir değil mi Yusuf?
34 dolarlıktan açsana, çok güzel gözüküyor.
Kasa yapalım seninle, biraz video uzun olsun. <laughs>
<laughs>
Adı da ne olsun? Yoldaş kanalının boklu. Evet.
Arkadaşlar bu kasayı kesinlikle gelip açmanızı tavsiye ederiz, benden size söylemesi.
Açmayın arkadaşlar. Bundan koyacağım 99. Ve bok gibi kasa yapıyormuşum böyle.
Şimdi bundan 0.2 şans.
Hayır kanka, %50 yapsana.
Ben bir A bir
%50'ye %50 bıçak koy bir de.
öyle olmuyor. Gerçi tam lan öyle yapalım. Daha dur dur. Bir dakika ya. Ama öyle bıçak da gelse zarar ediyoruz bak galiba, ben öyle biliyorum.
Hayır hayır.
Şurada hemen minimum price'e 80, bir tane bok gibi namaşa bu gelse bile sevinmem ben ama olsun.
Aynen.
Arkadaşlar ben niye 05 yazıyorum? Mal mısınız? Uyarsanız bunları. Fakirlikten alışkanlık olmuş arkadaşlar.
Aynen 50'ye 50.
Ya bak kasa 46. Tamam oluştur bakayım.
Ha, 3 eşya 3 eşya. Bir de bir tane.
Oldu mu hocam? Mutlu oldun mu? Hı?
Aynen öyle.
Mutlu musun lan? Bir tane test atalım.
Aynen öyle.
Navaja gelsin. Sonra normal açalım, bu gelsin. Evet izle. O dediklerim oluyor.
Arkadaşlar bu kasayı kesinlikle açın derim bu arada.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Kanka bu arada bu kasa katlatır ha. Bir 5 tane açmak lazım.
Arkadaşlar zaten görüyorsunuz para geçmiyor bile. Her yerde Navaja var. Oğlum çok iyi katlarız lan biz bu arada buradan. Bir tane daha bak izle.
Evet evet.
Yok gelmez, gelmez, gelmez daha.
Aa 5'te açsana.
Eminim gelmez. Şimdi biraz daha fakir fakir geri arkadaşlarımız için özür dilerim.
E tamam katladık çıkıyoruz.
Gerizekalı demek istemedim. <laughs> İki tane <laughs> bu kaçtan açıyoruz.
Orbit mi geldi lan? Hayır gelmedi.
Ne oldu ki? 2 dolar olan hangi şey? Yani şu bile gelse oğlum bu nasıl kasa olur?
Çok gibi kasaymış ya.
Arkadaşlar görüp görebileceğiniz en kötü covert kasası bu sitede. İzleyin şimdi.
Aynen öyle arkadaşlar. Hep aynı şeyler geliyor.
Öyle.
5-7, Blood Sports.
Tamam sakin ol o kadar. Evet.
Katladık mı?
Evet bu bile katlatmıyorsa arkadaşlar ben böyle sitenin tam. Neyse biraz da VIP kasasından açalım. Az önce baktık VIP'den bir eşek bıçak çıkardı. Bak bu eşek. Bahsettiğim adam bu. Yalnız güzel geldi galiba.
Öyle kadar eş. Yok kanka. Kötü geldi.
Bok. Evet devam ediyoruz. Şimdi biraz da biz bu kaçadan hiç açtık mı? Bundan bundan. Hangisinden istiyorsun ya? Biraz da sen konuş lan. Konuş lan. Cevap.
Kanka. Bir tane knife açsana. Knife kasası. Benim için.
Ya birader.
Benim için.
Tamam.
Kanka. Bir tane karambit lore çıkardım. Hadi hakkını helal.
Hadi bok çıkarttık. Al sana. Bu aslında iyi olması lazım işin.
Abi Shadow Teachers diyor.
Evet arkadaşlar, Safari bile daha güzelmiş.
Aa, iyi
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Sen açtın, ben de açarım bir tane.
bir tane daha.
Bu yönde izle.
O gelsin ben de kötü.
Diğerinden bile daha pahalı. Düşünün arkadaşlar. Yok böyle bir şey yani. Şimdi biraz daha video uzun olsun diye dilenci gibi milspec açacağım.
Kanka 3 tane
<laughs> Yok öyle bir şey yap. Bak geçen Soma Case mi Pro Game videosunda aynen. Glock kasasından Glock katladık. O zaman bir tane açmıştık. Ne gelmişti? Bu gelmişti. Kaçtı? 8,5 dolar mı neydi? Şimdi gelmiyor işte arkadaşlar. Bakın. Ama güzel geldi. Evet katlamışız arkadaşlar.
anladım.
Adam olun, Glock açın sadece, bırakın bu işleri. Bir tek Glock açın yeter. Şimdi siz oğlum biraz da oyun kasası açalım. Oyunda açamıyoruz zaten. Biraz şey yapalım.
Olur.
Duygu sömürüsü yapalım da ağlayalım. Şimdi bu kasa oyunda çok pahalı.
Şu 4
Hemen bıçak çıkaralım bir tane. Bu ne abi ya?
buradan
Bildiğin Mesut komisere demişler ver lan silahı. Abi o geldi bir de yani. Ya inanılmaz. Bir de StatTrak geldi, ona rağmen batırdı ya. Silah StatTrak olunca değeri düşüyor resmen. Yok böyle bir kasa.
bir tane ultra aç. Seri ultra aç.
Bunu çok mu pis hissettin?
Çok pis hissettim. Çok pis hissettim. Ultra.
Ne kadar çok pis hissettiysen bir şey var.
Fena hissettim.
Neyini hissettin kanka? Ne hissettin ya? Osurun gelmiştir. Sal gitsin ya. Oha!
Ne oldu?
81 dolar lan. StatTrak lan.
Ne oldu?
Bir de field testi dayı, ben onu anlamadım.
Ne oldu? Ne oldu?
5-7 bu kadar para ediyorsa bende vardı lan.
Ne oldu oğlum? Ne oldu? Şekil yapıyordun.
Heh, ben sana yarım saatten beri konuş diyorum. Bizim de bildiğimiz var yani. <laughs> Arkadaşlar zaten bir önceki videoda da bize sürekli aç aç diyordu. Üzüldüğü gibi böyle sürekli aç diyordu. Sonra abim geldi. Mouse'u götüyle tıkladı. Nerede? Ha, şey. <laughs> Şundan çıkarttı. <laughs> Her neyse. Bu ne? Böyle kasa mı olur? Bu ne?
Bilmem.
Oğlum çok kötü duruyor. Kesin katlayacağız.
Bak işte.
Oğlum çok kötü geldi ya. En kötüsü geldi.
Oha. Ama ben ne dedim? Arkadaşlar bak, bir kasa bok gibi duruyorsa bok gibi değildir. Aslında en iyi olan kasa odur bak. Harbi diyorum, bu çok, her sitede böyle kasayı koyuyorlar. Millet geliyor.
Şu şeyi açsana.
Lan bu kasa berbatmış diyor.
Kanka kanka kanka.
Ne?
Kanka bu Bridgewater açsana. O bok gibi duruyor.
Bakayım. Kanka güzel duruyor bence bu. Açmıyor.
Yok kanka aç aç.
<laughs> Tamam aç. Hep böyle bak kötü duruyor kasalar. Millet diyor ki açmayalım diyor. Ama bir açıyorlar, güzel geliyor.
Arkadaşlar gerçekten bok gibi duruyor.
Yani kötü duran kasaların hepsini açın. Yatırım tavsiyesi değildir.
Katlattık mı lan?
Ne katlamadık. Bak yatırım tavsiyesi değildir diyorum. Sonra gelip yorumlarda katlayamadım mal yazmayın bana, ağlarım evde.
Bir tane enayi DM'den mesaj atıyor. Bana para atsan ben para vereyim siz katlayın.
Oğlum biz göte bala katlıyoruz. Belki batacağız yani. Batsak ne olacak? Adam gelmiş bize katlasanıza diyor ya. Manyak mıdır nedir? <laughs>
Şu Diamond kasası. Diamond Diamond.
Nasıl böyle katlayabiliriz? Bu videoyu izliyorsa selamünaleyküm.
Diamond.
Aleykümselam.
Hayır bana gelmiş DM'den şey yazıyor. Kanka ben para atsam siz katlasanız olur.
Hayır bir de rekabetçi oynuyoruz. Habire yazıp yazıp duruyor. Bu gelsin lan. Oha. Bu ne oğlum? Ona rağmen katlayamadıysak. Şimdi arkadaşlar. Ya ben yayın açacağım. Böyle olmuyor. Hangisini açacağımı sormam lazım benim ya. Yayın açacak sistem yok ki. Ona bir de sponsor da yok yani. Düşünün. Christmas.
Arkadaşlar siz siz olun siz olun.
Love. Yani Yusuf için bu kasadan bir tane açıyorum. Bak hot rod bilerek sıcak şey koymuşlar buraya. Bile bile yapıyorlar. Hep kırmızı şeyler koymuşlar bak.
Vallahi elim ayağıma girecek arkadaşlar.
Aha. Güzel geldi.
Aha.
Evet, ben daha güzel bir şey bekliyordum. Yani
Ben de 35 veren bekliyordum.
üstüne ne yapmışlar arkadaşlar? Bak şu bir tane daha dur kanka.
Aşağı insene kanka bir şey gördüm.
Heh, bu hangi kasadan açmış? Bedava kasadan mı açtın? Ne yaptın? Bu ne oğlum? Ha, cover kasa. <laughs>
Kanka cover kasasından bir 5 tane açsana, çok pis hissettim. Fena pis hissettim.
Ben neyin pis hissettim. Osuruktur o. Oy, iyi katladım.
Kanka fena hissettim.
5 tane.
Evet 5. Ya
Ya gitti paralar ya. Sen bu parayı ne yaptın ya?
kanka hiçbir şey olmadı.
Revolver Fade, Mekon, Bloodsport, Asimov, Asimov. Üstüne bir şey yapmışlar mı? Yapmışlar. Aldığımız parayı geri verdik.
Sıçmışlar.
Evet.
Tamam bir daha.
Bir daha değil bak, böyle şeyleri zorlayınca çok büyük batıyoruz. Yapma, yanarız. Bak bu sondaki adam hangi kasadan açarsa aynısından açacağım.
Öyle bir şey yok.
Hadi bir kasa açsın. Bu ne? Allah'ım yarabbim, adam kasa açmıyor arkadaşlar. <laughs> Boştan çıkarmış. Bu hangi kasa ya? Ya bu kullanıcı kasası açıyor. Bu fakir bu. Yarım saatten beri bizon çıkarıyor zaten.
Arkadaşlar bunun osuruğu kokar yani bu kadar.
Ne bu? Fade kasası. Adamın çıkardığı şeye bak, Fade kasasından, Allah rızası için.
<laughs>
Negev çıkarıyor. Lan bu Fade değilmiş lan. Oğlum bu ne açtı? Aa, Fade. Bu ne? İyi mi? Katladık mı? Ya böyle iş mi olur hocam ya?
Oy.
Ne katladık katlamadık oğlum. Ya bak Milspec açmış, StatTrak P90 gelmiş. Biz açacağız şimdi. 07'lik Nova gelecek. Olmuş çok güzel ya. Beyaz beyaz.
İğrenç lan.
Gördünüz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama katlıyorsunuz.
Kanka, kanka rica ediyorum aşağı in aşağı in aşağı in aşağı in.
Ama hala yatırım tavsiyesi değil.
İn in in. Kanka bir tane VIP patlat. Bir tane.
Bir tane mi 5 tane mi?
Seri hiç, hiç bak.
<laughs> Bak hatta bakmıyorum, şöyle yapalım.
5 tane.
Hop hop. Katlamışız. Yok, katlamamışız.
Hadi.
Battle Scared gelmiş.
Ne katlama?
12.73 19.99. Olsun olsun olsun.
Bir tane knife patlat. Knife patlat.
Knife.
Değerlendir. Değerlendir.
Knife mı?
Aynen yani knife.
Knife. Ondan açayım.
Aynen. Son bir knife aç sonra şey videoyu bitir.
Arkadaşlar katladık mı? Yok. Bu benden sürekli bize DM'den yazan engelli, pardon, canım kardeşimize gelsin.
Zaten sırf ona hediye ettiğim için bu kadar kötü geldi.
Hadi bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha dur. Değerlenir. İlerleyen zamanlarda. Bir tane daha patlat.
Patlat bir de o.
<laughs> Bu benim için.
Mastika mastika. Ah be, şu gelse güzeldi.
Oo. Olsun Huntsman. Bir tane daha patlatsana. Hızlı, hızlı, hızlı.
Yok, yapamıyorum.
Hiç bakma.
Yapamıyorum.
Sat sen.
Tamam, yapamıyorum.
Satma ya da.
Sat diyor bir de bana ya. Bak. Çok düşünüyorum, düşünüyorum.
Ultra açsana. 3 tane ultra aç bitir.
Kaç tane? 3 tane.
4 tane. 4 tane.
Arkadaşlar bu kasadan ne çıktığını göremeyeceksiniz. 3 tane açabiliyoruz. Tam burada video şaka şaka bitmeyecek arkadaşlar.
Evet.
Öyle meraklandırmayın. Zaten oruçlusunuz. Kalp krizi falan geçirirsiniz. Sonra bir de. <laughs> Ya yok böyle bir şey.